<coughs> Merhaba, iyi akşamlar herkese. Yeniden birlikteyiz. Yaklaşık bir saat beraber olacağız. Allah izin verirse, bir aksilik olmazsa. TikTok'ta ve YouTube'da ortak canlı yayındayız. İsmim Ahmet Hacıislamoğlu, üroloji doktoruyum. Bir sıkıntı olmazsa dediğim gibi bir saat beraber olacağız İnşallah. Evet. Üroloji doktoruyum arkadaşlar. İsmim Ahmet Hacıislamoğlu. Uzun zamandır YouTube'da yayın yapıyorum. Bir sürede de böyle canlı yayın yapmaya çalışıyorum. Bir saat boyunca sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Tanı ve tedavi değil amacımız. Bilgilendirme amaçlı keyifli bir yayın olsun istiyorum. Üroloji doktoruyum arkadaşlar. Merhaba Tuzlu Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Selamlar. İyi akşamlar Mahmut Bey. Merhaba. Herkese selamlar. Cumartesi akşamı burada olanlar için beraber oluruz. Ne işin var burada diyorsunuz ayrı. Merhaba Arda Bey. Estağfurullah. İyi misiniz? İyi akşamlar. Bir baktırın hanımefendi kendinize de eşinize de. İlla bir sorun olacak diye düşünmeyin. Sorun olarak da değerlendirmeyin çocuk olmama durumunu. Merhabalar Osman Bey. Merhabalar Ali Osman Beyciğim. Nasılsınız? İyi misiniz? İyiyim, şükürler olsun. Merhaba İsmail Bey. Nasıl gidiyor? Keyifler yerinde mi? Siz yani erkek ürolojiye gider, hanımefendiler kadın doğuma gider. Bismillah başlanır. Onlar, kadın doğumcular hanımefendilerin tüplerine bakarlar, yumurta kalitelerine bakarlar, hormonlara bakarlar. Biz erkekler için de sperm tahlilini yaparız öncelikle. Ona göre hareket ederiz. Yaptım, yaptım. <laughs> Tuzkan'ım yaptım bu sefer direkt. <laughs> Gelsin, neden gelmesin Arda Bey? <laughs> Hepsi kabulümüz. Eyvallah İsmail Bey. Nöbette bizle ilgili bir şey olursa yazarsınız. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce cevaplarız. İyi nöbetler. Keyifli bir nöbet olur inşallah. Yorulmadan her şey yolunda gider inşallah İsmail Beyciğim. Keseyi gördünüz. Biraz sabredin. Biraz uzun sürebiliyor sargın. O epididimi orşit. Birazcık ne olduğunu anlamak gerekiyor. Rutin bir ilaçları var. İkili kullanılıyor genelde. Bir tık zor iyileşir. Merhabalar.
Yani biraz daha erken yatarsanız daha iyi olur. Benim videolarda da anlatmaya çalışıyorum. Testosteron üretimi için 11 ile 2 arası kıymetli uykuya dalmak. Dolayısıyla 12.30 bir tık geç oluyor. Biraz daha erken yatabilirsiniz, daha keyifli olur. İlaç yazmayalım ismi olur mu? Röntgen yeterli olmayabilir. Başka tetkikler de gerekebilir ağrılar için. Kim ya? <laughs> Arda Bey. Yemeği kesmek ne haddimize. Biraz uzun sürmüş, evet. Hanımefendiler, üroloji doktoruyum. Hani bilmiyorum ne kadar anlatabiliyorum ama sorularınızın cevaplarını bilmemle birlikte konuya çok yorum yapmak istemiyorum. Rica ederim Halil Bey. Yaş kaçtı bu arada Halil Beyciğim? Zor olur, evet. Pıhtılaşma sorunu varsa, gebe kalma, gebeliğin devamında da bazı sorunlar çıkabilir. Yakın takip gerekiyor o yüzden. Yaşı kaç hocanızın? <sighs> Yiyebilirsiniz abartmadığınız sürece İrfan Bey. Yaz yaz tıp. Doktor olun ne olur. İhtiyacımız var. Nihat Dilan, üroloji doktoruyum. Yani 3 defa tekrar ettim ya. Çok bu konulara girmek istemiyorum. Hızlanır Buse. Onunla ilgili birkaç tane videom var. Ahmet Bey, testosteronu artmak için birkaç tane çok basit yöntem var. Ağırlık egzersizleri, iyi beslenme, şekerli paketli gıdalardan uzak durma, iyi uyuma, stresten uzak durma genelde yeterli oluyor. İnşallah olur diyelim. Ne diyelim? <laughs> YouTube'daki arkadaşlar, TikTok'ta da canlı yayındayız. Katıldığınız sağ olun. Çift tıklarsanız ekrana, YouTube'un öyle bir özelliği var. Eğer değil, anlatırım Pusur. Eğer kalabalığız ve çift tıklamazsanız atıyor bizi YouTube sağ olsun. Size zahmet çift tıklayın ekrana. Hep arkadaşlı olur zaten. İlaç ismi yazmayalım arkadaşlar. Ereksiyon kalitesini yükseltmeye yarayan bir ilaç o. Yazdığımız 20 mg, 10 mg ve 5 mg var o ilacın. Dünyada da zor ama kıymetli bir şey. Merhaba Miraç. Nasılsın, iyi misin? <laughs> Eyvallah. YouTube için söyledim. TikTok'ta çok sorunumuz yok da YouTube'da kalabalık olup beğeni sayımız az olduğu zaman YouTube atıyor. Ciddi bir hasar yoksa düzelebilir tabii ki. Fizik tedaviyle, iyi sırt egzersizleri, artık neredeyse o. Derli toplu kendinize bakarsanız olur. Kilo varsa verin lütfen.
Sallama çayımdan da içeyim. Kan daha kıymetli. İdrar tahlili bazen yanılabiliyor. Ama genelde denir ki idrar tahlilinde pozitifse pozitif olma ihtimali yüksektir diye. Ama kan daha bizi yönlendiriyor hakikaten. <laughs> Hiçbir işle uğraşmadan oturmak iyi mi zaman geçirmek için? Yani neden olmasın, bu da var hayatta. Yani illa bir şeyle uğraşmaya gerek yok ama genel olarak bizim fiziğimiz ve vücudumuz yaratılış tarzı olarak çok oturmaya uygun değil aslında. Sürekli hareket etmesi gerekiyor. Bir de hep derler ki yayınlarda da öyle geçer. Zihni aktif çalıştırmak daha az yorar. Boş oturmak daha çok yorar zihni özellikle. Bu anlamda da çok oturmaya uygun bir insan nesli çok oturmaya uygun bir yaratık, yaratılış değil yani. Bütün bağımlılıklar aynı Miraç Bey. Aslında ben bir tane video yaptım. Evet, mastürbasyon bağımlılığı ile ilgili. Merhaba Mustafa Bey. Aslında benzer şeyler. Bütün bağımlılıklardaki sorun onun yerine bir şey koymak. Eyvallah, <laughs> hoş geldiniz. Sağ olun Mustafa Bey. Sağ olun Şahin Bey. İyiyim, şükürler olsun. Bütün bağımlılıklardaki sorun dediğim gibi onun boşluğunu dolduramamak. Mastürbasyonda da öyle. Mümkün mertebe bu konulardan uzak durmak gerekiyor. Yani sizi tetikleyici şeylerden uzak durmanız gerekiyor. Muhtemelen sizin de böyle bir arkadaş kitleniz vardır. Örneğin bir süre onlardan uzak durmanız yardımcı olacaktır. Merhaba Hatice, hoş geldin. Mastürbasyon bağımlılığında biz de deriz ki yapabiliyorsanız uzak durun ekranlardan. Çünkü o uyarır ve pornoya yönlendirir bu anlamda. Var iki tane Alperen moderatörüm, sağ olun. Merhaba Mehmet Bey. Yaş kaç Kemal Bey? Yaşını siz geçen de sordunuz ama 30'lu yaşlardınız galiba. Merhaba. Evet Necati Bey, siz yorumlara yazdınız YouTube'da. Cevabını yazdım ama devamı gelmedi. Şeker hastalığı yok, kalp var. Herhangi bir ilaç kullanıyor musunuz acaba? Necati Bey. Estağfurullah. Kuş demenize gerek yok. Penis diyebilirsiniz <laughs> Çakır Bey. Yani şöyle Kemal Bey, bu işeme güçlüğünün nedeni bu yaşlarda muhtemelen bir mesane kası zayıflığı olabilir. Ya da mesaneniz tam dolmuyordur. Tam dolmadığı için de zayıf idrar yapıyorsunuzdur. Merhaba kediler. Çok şükür, sen nasılsın, iyi misin? Siz nasılsınız diyeyim daha doğrusu. Bunu anlamamız gerekiyor. Nasıl anlayacağız bunu? Kadir.
Adamın hası söyleyeceğim. Biz burada belli testler yaparız. Bilmiyorum yapıldı mı daha öncesi. Ultrason bakarız mutlaka. İşeme testi yaparız. Geride idrar kalıp kalmadığına bakarız. Bunlar bizi yönlendirirler. Testosteronunuz düşükse düşük olmasının bir nedeni olmalı. Çoğu zaman bir neden olmadan testosteron düşmez. Ne olabilir? Kötü besleniyorsunuzdur. Paketli gıdalar yiyorsunuzdur. Hayat kaliteniz düşüktür bu anlamda. Çok geç uyuyorsunuzdur. Uyku kaliteniz düşüktür. Geceleri 4-5 defa uyanıyorsunuzdur örneğin. Hiç hareket etmiyorsunuzdur. Kilonuz vardır. Ek hastalıklarınız vardır. Şekeriniz, tansiyonunuz, bunlara bağlı ilaç kullanıyorsunuzdur. Depresyonunuz vardır, ilaç kullanıyorsunuz. Bunlar genelde testosteronu düşürürler. Eğer bunlar da yoksa testosteronun düşmesini çok beklemeyiz. Yaşla birlikte bir miktar düşer. Nasıl arttırırsınız? Basit. Uykunuzu düzene koyarsınız. Güzel hareket edersiniz. Yapabiliyorsanız 2 ya da 3 defa kas egzersizi yaparsınız. Yarım saati geçmesine gerek yok. Ağırlıklı olabilir. Özellikle büyük kas grupları, bacak kas grubu, sırt kas grubu gibi, kalça kas grubu gibi. Bunlar testosterona çok yardımcı olacaklardır. Yiyecek olarak da özellikle yeşil sebzeler, kırmızı et, balık, kıymetli, yumurta sarısı kıymetli. Haftada 1-2 defa kullanırsınız. Yeterli olacaktır testosteronu normale getirmek için. Stresten de uzak durabilirsiniz. Az önce birisi söyledi. Kolay değil ama. Şu anda aktif bir yerim yok. Her gün yemeyelim. Hiçbir şey her gün yemeyelim Halil. Kırmızı pancarı ben de öneriyorum. Nitrik oksit açısından aslında kıymetli. Ama her gün bir şeyi her gün yediğinizde onun vücudunuza ne zarar vereceğini çok da bilemiyoruz. Bu tip yiyeceklerde özellikle. Haftada 2-3 tüketmeniz yeterli olacaktır şeyi. 2 hafta boyunca Alex de Souza nasıl yiyeceksiniz o kadar yemek? Devam edin ilaçlarınıza. Daha erken dönem muhtemelen yeterli olacaktır. Kabızlığınızı gidermeniz gerekiyor. Basurdaki en önemli sorun o. Sadece sabahları mı oluyor Kenan Bey? Yaşınız kaç acaba? Yok. Tanımıyorum. Tam olarak ismi okumayacağım. Troll yemiş olabilirim çünkü. Çok erken ya daha. Mehmet Bey. Açıkçası biraz erken o yaş grubu için. İlaçlar hiç işe yaramadı mı? Evet, 40'lı yaşlarda çok iyi huylu prostat büyümesi beklemeyiz aslında. Evet, yaparlar, doğru. Yok Eren, şöyle, depresyonun kendisi de birazcık yapabilir. İlaç uyku kalitenizi ne hale getiriyor bilmiyorum. O da yapabilir. Merhaba Net Gezgin, hoş geldin. Teşekkür ederim. İyi olmaya çalışırım.
Depodan. Hiçbir fikrim yok. Yani daha detaylı tetkikler yapılabilir. <sighs> Öyle olduğumu düşünüyorum. Öyle olmaya çalışıyorum. Sağ olun Turgut Bey, hoş geldiniz. 46 yaş biraz erken yaş ama bir ultrasonla işeme testi, üroloji muayenesi gerekiyor gibi. Sabah erken sıkışık uyandığınızda bir baktırmakta fayda var. Korunmasız yaparsanız var tabii ki Soner Bey. Özellikle idrar yolu enfeksiyonu ciddi bir şekilde geçirirsiniz. Hatta bu prostate de dönebilir. Anal ilişki ciddi sorun yaratır o anlamda. Mutlaka prezervatif kullanın. Üroloji doktoruyum arkadaşlar. LH, FSH yüksek çıkmışsa Emre Bey muhtemelen testosteron düşüktür. Testosteronu arttırmak gerekiyor. Testosteron düşük olduğu için o hormonlar yükseliyor ki testosteronu vücudumuzda arttıralım. Biraz hayat tarzını değiştirin. Emre Bey varsa YouTube kullanıyorsanız YouTube'da güzel bir 30 dakikalık testosteron videomuz var. Onu izleyin, olur mu? Size faydası olacaktır. Al hayat iyi değil. İyidir ya. <laughs> Doğru yani yöntem ama idrar yaparken yapmayın onu Emre Bey. Normal zamanda yapın onu. Yani hanımefendilere çok öneririz. Özellikle idrar kaçırmadan korur Kegel egzersizi. Erkeklerde de bu pelvik kası güçlendirdiğinizde özellikle hem cinsel sorunlara kıymet veriyor. Yani ereksiyon da daha kaliteli oluyor. Hem de boşalmayı kontrol edebiliyorsunuz. Bu da Kegel egzersizi oluyor ama idrardayken yapmayın onu. Normal zamanınızda yapın. İdrarda tutup bırakmak değil de idrarınız yokken sanki idrarı tutup bırakıyormuş gibi yapın. Yani en basit Kegel egzersizi tarifi bu zaten. Yok. Böbreği yenilemek mümkün değil. Tek böbreğinizin mi %20'si çalışıyor? Kreatiniz kaç acaba? Genelde kandan bulaşır baban ama cinsel yolda bulaşabilir. O kadar süre sorun sürmez ya göz enfeksiyonu. Sondalıymış. Mavi kelebek. Sonda takılmış mesanesi de ya ondan. O sondanın balonu vardır mesane içerisinde. Kateter işeme kanalından. Niye takıldı? İşeyemedi muhtemelen. PSA yüksek çıkmış 52 yaşındaki beyefendi. O eğer idrar temizse onda şey olması lazım. Biyopsi yapılması lazım. Bir de MR çekilmesi lazım. Kelebek duydunuz mu benim cevabımı? Olur olur. Afra. Eczacıdan olur. İnşallah mutlu olursunuz. Kalp yapamayacağım ya. Sağ olun.
Ya çok net bir tarifi yok aslında onun da. Birazcık orada kolateraller gelişmiyor atmosfer. Ne demek o? Kalbi besleyen damarların, toplar damarları böyle yapılar üretiyorlar. Evet, kadınlarda, erkeklerde özellikle ve erken yaşta birazcık daha riski yüksek oluyor kalp krizinin ama tam yaş grubu denmiyor. Kreatin kaç Mustafa Bey, kreatinin? Mustafa Beyciğim, kreatini söyler misiniz size zahmet? Her yerde var prezervatif. Artık bu yaşta, bu zamanda prezervatiften ne korkacaksınız? Niye olsun? Olmaz. Ne tür ameliyatı oldunuz? Artık düzelmiş olması lazım İran. Enfeksiyon vardır. Gün 5 miligram uygundur. HIV'de bir belirti yok genelde. Hafif grip gibi olur. İlerleyen zamanda çok uzun süre sonra AIDS'e döner, dönebilir, dönerse. Birçok çözümü var erken boşalmanın. YouTube kullanıyorsanız YouTube'da videosu var onun. Benim 4-5 tane Tekirdağ izleyebilirsiniz. Buradan linki var yukarıda, girin lütfen. Rica ederim. Ya bazen mesela sabah ilk uyandığınızda idrarınız biraz sıkıntılı olabilir. Niye? Çünkü daha yoğundur idrar. Olabilir. Bir de alaturka tuvalet tabii oturması dize falan sıkıntı yaratabilen bir şey. Bazen boşaltmakta güçlük ama bazen olan şeyler her zaman bir anlam ifade etmez. Bazen iyi bir şeydir yani. Kötü bir şey değildir. Az yiyerek, <laughs> daha az tüketerek, beraberinde bol hareket ederek. Herkes basur mu oldu bir anda? Ne oluyor ya? Bunlar şey mi yapıyorlar ya? Troll mü yapıyorlar? Ne oluyor sayfaya? Ben buradan ilaç tavsiye edemem. Sayfam bir yalan oldu. YouTube'umda şu anda troller havada uçuşuyor. Bir şey oluyor. <laughs> Bu benim başıma bela çıkarmayın arkadaşlar, ne olur. YouTube'umu kitlemeyin. Nerenizde geçmeyen enfeksiyon? Ne ameliyat oldunuz? Tutku Hanım, bu sayfanın hali ne? Ne oldu ben anlamadım. <laughs> YouTube'um coştu gidiyor, hayırlısı bakalım.
Bir şey yapmanıza gerek yok eğer eşinizin sperm diye. Şimdi hanımefendi bu tip şeylere sizle değil de eşinizle konuşmayı tercih ederiz biz. Erkeklerle konuşuruz. Kadınlarla sperm konusu konuşmak çok da doğru olmuyor. Yanlış bir anlam da ifade edebiliyor. Bu konularda birazcık sakin olmakta fayda vardır her zaman. Özellikle çocuk konularında ben hep onu öneririm. Bir sakin olmakta fayda var. Sayfama bir şey oldu ama hayırlısı bakalım. Geçer geçer Ali Osman Bey, geçmiş olsun. Stent bir miktar, evet ya bir şey oldu. Ne olduysa bir troll atağına düştük herhalde. Arkadaşlar yapmayın ne olur. <laughs> Troll mü oldu Tutku, ne oldu YouTube'a? Mesane küçüldü mü sezaryanda? Şey mi oldu? Mesanenin bir kısmı mı alındı acaba? Allah tepesinden bakmaya. Eline sağlık Tutku Hanım. Niye böyle bir şey yaptılar ki? Bize saldırıya geçtiler Hatice. <laughs> Troll saldırısı yedik. Heh. Yok. Şey mi, kateter mi acaba? Mavi kelebek kateteri mi soruyorsun? Taşı mı soruyorsun acaba? Bazen şey ameliyatlarından sonra, taş ameliyatlarından sonra şey oluyor. Kateter konuluyor da. Tamam da bizim yayına bulaşmasalardı keşke. Yakarlar. Niye yakmasınlar? Askla kasal. Eğer çok büyük değilse şey yaparlar. Yakarlar. Takviye çok önermiyorum ben Eda Hanım. Bilmiyorum beni izlediniz mi? Takviye benim öneri tarafımda değildir hiçbir zaman. Eğer eksiklik varsa yerine koyarız. Eksiklik yoksa herhangi bir şey kullanmaya gerek yok. Eksiklik niye olur? Ek hastalıklarınız vardır, şeker hastalığınız vardır, emilim sorunu vardır, ağır hastalıklar geçiriyorsunuz o zaman. Onun haricinde ben çok takviye taraftarı bir hekim değilim. Gereksiz yere kullanıldığını da düşünüyorum fazlaca. Üroloji, eczacı teknikeri merhaba. <laughs> Düzelttik mi? <laughs> Tutku Hanım ne oldu birden? Ben hiç sayfayı öyle görmemiştim ya. <laughs> <clears throat> 26 yaş için hiçbir şey kullanmayın yani. Normal hayatınıza devam edin. Hayatın, yani vücudunuza ihanet etmediğiniz sürece bir şey olmaz. Ona çok bir ameliyat yapılmaz. Bazen şey ameliyatı yapılıyor. Augmentasyon ameliyatı yapılıyor. Eğer çok küçülmüşse o da açık açık olur mutlaka. Yani bağırsaktan bir kısım mesane üstüne kapak gibi yapılır. Eğer öyle bir şeyse. Çok mu küçüldü acaba? Kapalı olmaz o. Geçen de sordunuz değil mi bana? Vietnam'da mı kapmıştınız HSV2'yi? Evet ya Hatice, bir an saldırıya uğradık. İnşallah sayfaya zarar vermez. Daha yeni toparlıyorduk zaten sayfayı. Ne kadar ayıp ya. Kanınızın yüksek olması demek. Bekir Bey, ilaç mı kullanıyorsunuz acaba? Prostat ilaçlarının bazıları bunu yapıyor. Vücut direncinizi yükseltmeniz gerekiyor HPV'nin tekrar oluşmaması için. En önemli şey o. Yaş kaç SS? Yaşı da yazar mısınız? Yani testosteron buradan zaten önermem de testosteron kullanmak çok dikkatli olmak lazım. Kateter mi var içeride? Mavi Kelebek, YouTube kullanıyorsanız YouTube'a gelir misiniz? Burada yakalayamıyorum sizi. Orada da canlı yayındayım şu anda. Oradan yazın olur mu? Daha kolay ilerleriz. Burada bayağı hızlı akıyor sayfa. Yetişemiyorum çünkü. Basur demeyin, az önce YouTube sayfamı Basurlar saldırdı. Başka bir şey <laughs> sorun ne olur ona cevap vermeyeceğim. <laughs> Ben diyet çok yapan biri değilim. Yani iki öğün, bir de mideyi çok doldurmamaya çalışıyorum. Hani benim temel derdim o. Hani mide böyle tıka basa olmasın. Yoksa genel olarak her şeyi tüketmek gerekiyor. Hepsinden biraz. Temel belli başlı şeyler var. Yani yemek olayını bu kadar büyütmemek lazım. Yemek olayını bu kadar sağlıkla direkt ilişkilendirmemek lazım. Vücut zaten birçok şeyi alır yediklerimizden. Hani saçma sapan her gün aynı şeyi yemediğiniz sürece, sürekli böyle paketli gıdalar tüketmediğiniz sürece birçok şeyi zaten vücudumuz emer oradan. Eğer emilim eksikliği yoksa ya da örneğin vejeteryansanız B12'niz eksik kalacaktır mecburen et olmadığı için. O zaman onu dışarıdan alabilirsiniz ama onun haricinde hayatınızı normal düzene devam ettirin. Yani böyle şey de değilimdir. Hani temel olarak beyaz ekmeğe çok saldırı var. Oradaki sorun da aslında unun çok sanayi tipi un olmasıyla alakalı. Daha böyle tahıllı unlarda bir sorun yok. Tüketilebilir. Deli gibi tüketmediği sürece her şeyden düzenledikten sonra bir sıkıntı yok. Ama belli başlı şeyler önemli. İşte paketli gıdalar, hazır gıdalardan uzak durmak gerekiyor. Arada sırada da 2-3 defa en azından haftada Evde yapılmış yoğurt kıymetli. Bağırsak florası çünkü çok önemli. Şu anda son yıllarda çok yayın çıkıyor burayla ilgili. Birçok hastalıktan koruyuculuğu var deniyor. O yüzden de evde yapılmış yoğurdun önemli olduğunu söyleyebilirim. Diğerleri rutin şeyler. Yani hayatımızı idame ettirmek için yemek yiyoruz. Yoksa bu kadar da sağlık açısından mutlaka tüketmemiz gerekmiyor. Ne vuruyor belinize Emru? Krem de öneriliyor orada. Aslak. Sigara falan kullanıyorsanız ondan uzak durmaya çalışın. SS diğer aradaki şeyi görmedim. Niye? Yaş kaçtı acaba? Niye testosteron iğne kullandınız? Hani HPV biraz sıkıntılı Salvadores. Özellikle hanımefendilerde rahim ağzı kanserinin 16 ve 18 bilinen en önemli nedeni ve çok fazla var HPV maalesef. Var Mustan. YouTube'a gelin, orada konuşalım, olur mu? Orada da canlı yayındayım şimdi erken boşalma için. Lezyonları yakılması gerekiyor. Yani korunmasız ilişki, çoklu partner önemli şey kapılıyor ve çok fazla insanda var maalesef. Cinsini öğrenmek gerekiyor. O yüzden erken yaşlarda aşı öneriliyor dünyada da. 3 doz. Erkeklere de öyle artık. Erkeklerde sünnet öneriliyor. HPV videosu var sayfada. Fırsatınızı bulunca okuyun, olur mu? Karşı cinse mi Alex? Estağfurullah. Çok teşekkürler. Sağ olun. 42 yaş. Yani testosteronun niye düştüğünü, yani bence testislerinizde bir sorun yoksa, böyle diyabet gibi kronik hastalığınız yoksa testosteron düşmeyecektir. Dolayısıyla bence herhangi bir şey kullanmaktan ziyade sayfada bir testosteron videosu var SS. 3 tane var aslında. Onları bir izleyin, olur mu? Bir süre uygulayın. Bence yerine gelecektir o. Testiste harabiyet yoksa, alınmamışsa, ek hastalıklarınız yoksa, çok kötü düzensiz bir hayatınız yoksa testosteron düşmez kolay kolay. Geçecektir. Yani işte şimdi testosteron iğneleri ilk yaptırdığınızda çok yukarıya çıkar, sonra düşer ve bir süre sonra içeriden üretimi de sıkıntıya sokabilir. O yüzden testosteron tedavisi için böyle hani birazcık bir tık dikkat etmek gerekiyor. Siz de hekim de. Yanlış mı değil ama o yükselme ve alçalma insanın dengesini de soruyor. O yüzden dedim ya, sayfada bir testosteron hani nasıl, nedir, ne değildir, ne kadar ne yapılabilir, nasıl yükseltilebilir ilgili güzel bir video var. Lütfen izleyin, olur mu?
Yok. Yok, korona yani aşıdan bahsediyorsanız Covid aşılarından, Covid'in yaptığı sorunun birçoğundan çok daha az sorun yapıyor. Tabii ki sorun yapıyor. Biraz sakin olun SS. Bir sakinleşin önce. Buraya bu kadar takılırsanız his yok, zevk yok, ne olacak, ne yapacağım, mutlaka çözüm bulacağım dersen bunlar zaten testosteron düşüş nedeninden neden olacak. Covid aşılarının yayınlarına baktığımızda biz tabii yayınlardan